Ben neler neler gördüm. Anladım diyemem. Ama
<laughs> Çok iyi lan. Şimdi ilk level'da biraz saygı duymak zorundayım. Çünkü böyle vuruyor yoksa kafama. W açtım ki A P shield gelsin diye. Böyle bir hem minyonları vurdum hem adama vurdum. Bu adam push alamıyor ya. Oo, her şeyi kaçırdım ha.
Sen taşı da görelim.
Kill'lerim yok. Bekleseydin keşke azıcık. Neyse. Gel.
O sargılar çok işine yarayacak bak.
Aa! Tuttuk da salla. Neyse, en azından canı indi. Öyle diyelim.
Ezilirken çıkardığı
Aha. Helal lan Abdüş. Aa! Oğlum Q tutacak gibi baktım ya. Anla ki. Ha gel. Gel.
Beni büyüyü önlemek için
Güzel. Bunu da aldık. Ölme lan. Oy! Oy! Abdülkadir Sama. Abdülkadir felaket oynadı burayı. Sen yine geldikçe kill abicim burası. Hatta ben şöyle birazcık bir trade'e gireyim şu salakla. Tamam. Şu an trade'de üstünde çıkıyorum adamdan. Şimdi yenilmezi açıldığı için bir geriye çıktım. Ben de potumu içeceğim. Belki Lee Sin gelir diyeceğim de lan Lee Sin botta ya. İşlerin işine yaramıyor ki. Güzel. Aa, Lee Sin geldi Abdülkadir bana. E tutmadı lan. Oğlum duvara E attık ya. Anla ki. Oyna oyna, devam et devam et. Q'nu tutar satıyorum. Bir şey yok. Güzel. Tamam abicim. Eline sağlık. Eğitim aldı. Ama sanmıyorum ki beni dövebilsin. Gel oğlum. Aynen. Gel gel. Yat aşağıya şöyle. Lütfen ölür müsün artık? Teşekkürler hanımefendi. Burada dualarla yaşıyorum. Lee Sin'i görüyorum. Lee Sin geliyor ama Abdülkadir. Ne yaparız? Hoş geldin Arda. Ananı avradını yiyeyim. Feci skill kaçırdım az önce. Öldüm.
Salak herif kötü oynadı ya.
Ben bir sembolmüşüm.
Lan az önce de böyle kötü oynasaydın ya.
Bunu bilemiyorum.
Ulti at. Helal oğlum.
İzle. Kuyrukları olsaydı da doya doya dövüşseydik.
Bunu iyi, iyi ki kaçtı bu arada. Kaçmasaydı ben <laughs> ölürdüm. Tamam gelirse dur. Güzel. Helal abicim. Eline sağlık. Bak çocuk ne güzel oynuyor görüyor musun?
Sembol olmak hiç kolay değil. Yetti artık.
Yat oğlum akal aşağıya. Mecbur kaçacak ya. Eşek gibi kaçacak.
Tam suratına.
Lan. Neyse gel Abdüş. Lan. Zor ettim ben. Oy! Lee Sin çok fazla vurdu bana. Kesti mi lan? <laughs> Adamın oynayışı görüyor musun? Abdülkadir'den öğretici Amumu. Tam bu öldü. O da öldü ya. Çok iyi. Yetişeceğiz ya. üç yüz doksanla koşuyor. Ben yetişemiyorum.
Hangi kralın devrindeyiz acaba?
<laughs> Baksana çıkamıyor adam C C'den. Selam Alaturk ama sen geçen gün geldin sanki. Yok yok sen değildin. Allah karşında olsa ne yapardın diyordu. Kardeşim ee, ben Alaturka tercih etmiyorum. Alaturka'yı sevmiyorum. Böyle bak sıçarken hani o oturacaksın anladın mı? Bak oturuş şu. Bak duruş şu böyle oturacaksın elinde telefonun arkadan mı "Iıı" diye ıkınacaksın. O sırada çıkacak anladın mı? Alaturka'da onun tadını alamıyorsun. Alaturka'da olmuyor o. Yat oğlum aşağıya Ali'yi.
Geçin sıraya. Uykuma yeniden dönmeyeceğim. Daha çok işim var.
Güzel. Red buff da aldım. Güzel oldu. Lan oğlum hadi lan. İyi güzel.
Buna gelseler aslında. Abdülkadir sana doğru şey yapıyorum. Gelin oğlum, gelin oğlum, hepiniz gelin. Ay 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 ay. Bum. Ananı Zhonya basamadım. Ay çok kötüyüm. Neyse Abdüş'üm toparladı oraya. Ya iyi lan, Kyle toplamış. Adam kaçar muhtemelen. Abdülkadir sen rahat ejder al. Geldim. Şöyle şunu tutsam. Abdülkadir var ya sen sen muhteşem bir şeysin çocuk. Geliyorum geliyorum lan kaç. Selamun aleyküm. Lan öleceksin. Çık çık. Sen, sen var ya iflah olmaz bir geri zekalısın. Ananı sikeyim. Güzel. Ejder alsın. Ne yapıyorsun? Li sinüs, Li kosinüs, Li tanjant ve Li kotanjant olmak üzere. E ben be, gel Afrika'dır gel, ben ölmem. <laughs> Ölüyor bu. <laughs> Ama kaçıp kaçıp duruyorlar ya. Gel. Dive atarsan eğer o diğerlerine şey yaparım. Desteklerim. Neyse alırız. Var mı tutmam bir şeyin? <laughs> Ultiye kaldı. Oğlum sen alamet açınca şey baronlu base attın ya, baron var sandım. Dedim ne ara baron aldık. Ya bunu da açalım çıkalım buradan. Lulu'yu alsalardık keşke. Yani şu Rengar'dan kurtarabilirim en fazla da. Öldü ya. Lan kaçma, nereye kaçacaksın? Ben kovalıyorum ya, canımı sıktı. Gel. Ve W ile aldım kili. <laughs> Uçarken uçarken E M düştü. Geldim.
<gasps> Nereye kaçıyorsun? Lan gel buraya otuz birci. Hı. Helal. Abdülkadir sevdin mi komboyu? <laughs> Lan oğlum ben base'e girdim yanlışlıkla. Neyse. Oy ölmedim. Lan bitirin. <laughs>